Ankara'da kulisleri iyi koklamasıyla tanınan gazeteci Sedat Bozkurt, bugünkü köşe yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerinde aday olmaması ihtimalinde masadaki adayların kim olduğuna değindi. Sedat Bozkurt, Erdoğan sonrası için Adalet ve Kalkınma Partisi kulislerinde adı geçen isimleri yazdı. Soylu ve Akar'ın isimlerinin konuşulmadığını belirten Bozkurt, Mansur Yavaş'ın isminin geçtiğini söylemesi şaşırttı. Ankara'da kulisleri iyi koklamasıyla tanınan gazeteci Sedat Bozkurt, bugünkü köşe yazısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerinde aday olmaması ihtimalinde masadaki adayların kim olduğuna değindi. AK Parti içindeki tartışmaları gündeme taşıyan Bozkurt, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın kulislerde konuşulduğunu dile getirdi. Bozkurt, Erdoğan sonrası için isimleri sık sık dillendirilen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın isminin hiç konuşulmadığına da dikkat çekti. Kısa Dalga'da yayımlanan yazısında dikkat çeken iddialarda bulunan Bozkurt, Millet İttifakı'nda kazanma ihtimali yüksek en az dört aday varken Cumhur İttifakı'nda bir aday bile olmadığını söyledi. Bozkurt, Devlet Bahçeli adayımız Erdoğan'dır dedi ve bunu ısrarlı olarak birkaç kez dile getirdi. A K P'deki sessizliği Ömer Çelik bozdu ama o Bahçeli kadar ısrarcı olmadı. Bir kez açıkladı, sorulara karşın bunu ikinci kez yapmadı. Bu da kafa karıştırdı ifadesini kullandı. Bozkurt iddialarını şu şekilde sürdürdü. A K P'de olmaması gereken aday tartışması yaşanırken küçük ama çok stratejik toplantılarda Erdoğan'ın kazanıp kazanamayacağı hesapları, analizleri yapılırken bir de o baraj sorusu, hem de Adalet ve Kalkınma Partisi çatısı altında ilk kez yüksek sesle dillendirilmeye başlandı. Erdoğan aday olmazsa, yerine kim aday olursa kazanır. Bu soru profesyonellere de partinin kurumsal kimliğinden bağımsız olarak soruluyor. Bunlar Erdoğan'ın bilgisi dahilinde mi yapılıyor? O biraz şüpheli. Çünkü Erdoğan'ın olduğu bir yerde ona alternatif hem de Erdoğan kazanamazken, kazanabilecek alternatiften söz etmek hayli sıkıntılıdır. Şubat ayında yaptığı araştırmada Gezici araştırma şirketi A K P'de Erdoğan sonrasına ilişkin bir soru sormuş. C H P için de aynı soru sorulduğu için pek dikkat çekmemişti. C H P için bu soru her an sorulabilir ama Adalet ve Kalkınma Partisi için sorulması, bugün, bu yazının haber değeri taşıyan bilgisiyle birlikte daha ilginç geliyor. O ankette birinci sırada Süleyman Soylu, ikinci sırada Hulusi Akar yer alırken ilginç bir biçimde Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ilk on dörte bile girememiş. Böyle bir anket niye yapıldı sorusuyla birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi tabanında en çok ilgi gören isim Numan Kurtulmuş niye Mustafa Varank'ın bile girdiği listede yer alamamıştı? Soruları önemlidir. O dar katılımlı strateji toplantılarında isimler de tartışılıyor. Bu isimler parti dışındaki profesyonellere de soruluyor. Örneğin tartışılan ve sorulan isimlerden birisi hayli dikkat çekici, Mansur Yavaş. Seçenek olma ihtimali, Erdoğan'ın belki hiç eleştirmediği, Devlet Bahçeli'nin ilginç bir biçimde hem de eleştirerek gündeme getirdiği bir isim Mansur Yavaş'a kadar gelmiş. Muhtemelen Millet İttifakı'nda aday yapılmazsa küsüp Cumhur İttifakı'nın adayı olabilir düşüncesiyle hareket ediliyordur.
Çünkü Erdoğan'ın karşısında en çok oy potansiyeli bulunan siyasi figür. Bunun Adalet ve Kalkınma Partisi çatısı altında tartışılıyor olması tek başına önemli. Ama muhtemelen tartışılmakla da kalacak. Gazeteci Fehmi Koru'nun beyin jimnastiği yaparak Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Abdullah Gül'ü önermesinin üzerinden hayli zaman geçti. Bu öneri tartışılıp tüketildi. Gül'ün böyle bir öneriye çok soğuk baktığı onu yakından tanıyanların iyi bildiği bir durum. Gül meselesine kapandı gibi bakılırken geçtiğimiz günlerde Faruk Çelik Gül'ü ziyaret etmiş. Eski arkadaşlar tamam ama bazı eski arkadaş ziyareti hele bir kamu bankasında yönetim kurulu üyesi iseniz sıkıntı yaratabilir. Erdoğan'a bir biçimde bilgisi verilmiştir bu ziyaretin, amacı da muhtemelen nabız yoklamadır. Bütün bunlar sıkışılmışlığın somut göstergeleri. Ama son tahlilde Cumhur İttifakı'nın elinde seçimlerde seçmeni ikna etmek için öne süreceği var olan tek şey Erdoğan. Erdoğan'ı devreden çıkardığınız zaman politik olarak Cumhur İttifakı da biter. Erdoğan'ın aday olmadığı bir seçim bütün bunlara karşın hayal gibi. Ama buna karşın o soru soruldu ve bir arayışın mevcut olduğu ortada. Bu dar kapsamlı toplantılarda yani Adalet ve Kalkınma Partisi çatısı altında aday arayışlarında anket sonuçları farklı çıksa da Soylu ile Akar adının hiç gündeme gelmemesi de altı çizilmesi gereken bir önemli detay ifadelerini kullandı.